Türk milletinin tamamen ücretsiz ilan sitesi ilanet.net'in katkılarıyla.
Merhaba arkadaşlar. Şimdiki dersimizde Almanca'daki sayıları göreceğiz. Buyurun bakalım sayılarımız nelermiş, nasıl okunuyormuş, onlara dikkat edelim. Ya, die Zahlen, sayılar 0, 0. Okunuşunu bakın parantezler içerisinde yazdık. Ona göre sizler de takip edersiniz. Daha sonra artık kendiniz de yazarsınız.
Hocam bilgisayarlarda bazen bir hata vesaire verdiği zaman null çıkıyor. Onu ben İngilizceden diye düşünüyordum ama Almanca mı o null?
Evet, Almanca. Ya hani şöyle düşünebiliriz. İkisi aynı dil ailesinden geldiği için birbirine benzerlik de gösterebiliyor.
Evet. Anladım.
Almanca, İngilizce.
Anladım hocam.
Evet. Evet, 1, 1, 2, 2, 3, 3, 4, 4, 5, 5, 6, 6, 7, 7, 8, 8, 9, 9, 10 ise 10 arkadaşlar. Şimdi şöyle yapalım. Onar onar gidelim. Tekrar yine bir 10'dan başlayalım ve 100'e kadar, daha sonra 1000'e kadar gidelim. 10, 10, 20, 20, 30, 30, 40, 40, 50, 50, 60. Bakın arkadaşlar ne var? Biz ne yaptık? 6'yı söylerken sechs dedik. Şurada bir S harfi vardı. Ama 60 dediğimizde ne oldu? Oradaki S harfi düştü. Sechzig şeklinde oldu. Yine aynı şekilde 7'yi derken sieben kullandık. N vardı ama 70 derken yine N ne oldu? Düştü. Siebzig şeklinde. 80. Ne yapıyoruz? 8'e bir sek ekliyoruz. Achtzig şeklinde. 90'ı söylerken yine neunzig dedik. 100'e baktığımızda ise şuradaki aynı ister kullanırız, ister kullanmayız. Bizim tercihimize kalmış. Einhundert de 100 demek. Şimdi şöyle bakacak olursak ne yaptık? 10, 20, 30 bunlar da her dilde zaten her zaman için farklılıklar var. 40'a geldiğimiz zaman 4'ü kullandık. Daha sonra sig ekledik. Vierzig şeklinde oldu. Hepsinde bu şekilde gidiyor ama dedik ki 60 ve 70'te ne yapıyoruz? 60 söylerken şuradaki S harfini düşürdük. Sechzig yaptık. 70'te de şuradaki N 7'deki N'i düşürdük. Siebzig şeklinde yaptık. Şimdi buyurun. Yüzer yüzer gidelim. 100 neydi? 100. Daha sonra ne yapacağız? Mesela 2 dediğimizde zwei'di değil mi? Zwei, zwei'dan sonra hundert ekleyeceğiz. Zweihundert. 300 derken dreihundert. 400 vierhundert. 500 fünfhundert. 600 sechshundert. 700 siebenhundert. 800 achthundert. 900 neunhundert. 1000 de yine aynı şekilde yüzde olduğu gibi aynı söyleyip söylememek bizim tercihimize kalmış. İster 1000 diyebiliriz, istersek de tausend diyebiliriz sadece. Evet buyurun bir daha tekrar edelim. 0 neydi arkadaşlar? 0, 1, 1, 2, 2, 3, 3, 4, 4, 5, 5, 6, 6, 7, 7, 8, 8, 9, 9, 10, 10. Şimdi onar onar gidelim yine. Ne yapıyorduk biz burada? 10, 20, 30 farklıydı. Ama 40'tan itibaren şuradaki birler basamağı olan yerlere sig ekliyorduk. Bakalım tekrar. 10, 10, 20, 20, 30, 30, 40, 40, 50, 50, 60, 60. Buradaki 6'daki S düşüyordu. Daha sonra sig ekliyorduk. Yine aynı şekilde 70'te de 7'nin n'i düşüyordu ve siebzig şeklinde oluyordu. 80, 80, 90, 90, 100, 100 ya da hundert. Yüzer yüzer gittiğimizde ise ne yapıyoruz? Yine 100 söyleyelim. 2'yi ekliyoruz. Daha sonra hundert ekliyoruz. 200, 300, 300, 400, 400, 500, 500, 600, 600, 700, 700, 800, 800, 900, 900, 1000 de ister 1000 diyebiliriz, istersek de tausend diyebiliriz. Evet arkadaşlar, birazdan da şöyle yapacağız. 11, 12, 13, 14, 21, 22 onlar nasıl söyleniyor onlara ve 1. 2. 3. onlar nasılmış bir de onlara bakacağız. Evet arkadaşlar, şimdi notunuzu alabilirsiniz. Evet arkadaşlar, notlarınızı aldınız. Şimdi ara sayılara bakalım nasılmış onlar. Evet. 11, 11, 12, 12, 13. Bakın ne yaptık? Drei'yi kullandık. Daha sonra 10 olan zehn'i ekledik. Yani drei zehn oldu. Yine 14 derken nasıl yapacağız? 4'e zehn ekleyeceğiz. Vier zehn şeklinde olacak. 15 derken yine 5'e zehn ekleyeceğiz. Fünfzehn. 16'da da 60'ta olduğu gibi hatırlıyor musunuz? 60'ta normalde 6 neydi? Sechs. Orada bir S harfi vardı ama 60 dediğimizde S harfini düşürmüştük. Sechzig şeklinde olmuştu. Yine aynı kural geçerli. 6'yı söylüyoruz ama sessiz bir şekilde. Sechzehn. Yine aynı kural 17'de de geçerli. 70'te de aynı şeyi yapmıştık. 7'de sieben'dı. N düşürmüştük. Siebzig şeklinde yapmıştık. 17 derken de yine siebzehn. 18, achtzehn, 8 aldık, onu ekledik. 19, neunzehn, 9 aldık, onu ekledik. O şekilde yaptık. 20'ye baktığımızda ise zwei'yi kullanmıyoruz. Zwanzig şeklinde söylüyoruz.
Hocam, biraz önce şey demiştiniz ya, aynı dil ailesinden geliyor diye benzediğini söylemiştiniz İngilizce ile Almanca.
Efendim? Hı hı.
Şöyle bakıyorum, gerçekten muhtemelen arkadaşlar da dikkat edecektir.
Hı hı. Evet.
Hem birler basamakları çok benziyor.
Hı hı.
5, 6, 6, 7, 8 gibi benziyor. Bir de şeyler de 11'a benziyor mesela F.
Hı. Hı hı.
12'de şeye benziyor. Zwölf.
Zwölf değil mi? Benziyor.
Gerçekten baya baya benziyor.
Evet.
Muhtemelen artık ilerleyen derslerimizde kelimeler falan da benzeyecektir.
Hı. Evet, benziyor.
İnşallah biraz aşina yapar, biraz daha kolaylaşır şeylerimiz.
Hı hı. Evet. Benzer kelimeler de çok fazla var.
Tabii.
Evet. Evet, bakalım 22'yi nasıl söylüyoruz? Önce birler basamağını söylüyoruz. Hani İngilizceden farklı arkadaşlar. İngilizce'de ne yapıyoruz? Önce onlar basamağını, daha sonra birler basamağını. Ama burada tamamen durum farklı. Nasıl yapıyormuşuz? Önce birler basamağı zwei, daha sonra onu araya getiriyoruz ve zwanzig şeklinde söylüyoruz. Sonra 34'e bakalım. 4 ne? Birler basamağında yine vier. Und 30 ne? 30. Bu şekilde yaptık. 41'e baktığımızda ise önce 1, 1 und 40 şeklinde, 56, 6 und 50, 63 yine birler basamağı 63, 78, 78 şeklinde yapıyoruz. Ve diğerleri de yine aynı. Hangi sayıyı söylemek istiyorsak. Önce birler basamağı mesela 80 ya da 90'lı olan bir sayı. Önce birler basamağından sonra onlar basamağını söyleyeceğiz. Buyurun tekrar edelim. 11, 11, 12, 12, 13 nasıl yapmıştık? Önce 3'ü aldık değil mi? Daha sonra da 10'u ekledik. 13 şeklinde yaptık. Yine diğerlerinde de aynı kural geçerli. 14, vier. Önce 1'i kullandık. Daha sonra zehn ekledik. 14. 15, 15. 16. Yine ne dedik? 60 söylediğimiz gibi S'sini düşürdük. 16 şeklinde yaptık. 17, 70'teki kural gibi aynı şey geçerli. N'i düşürdük. 17 şeklinde yaptık. 18, 18, 19, 19, 20, 20. Buyurun diğerlerine bakalım. Ne yapıyoruz? Önce birler basamağını, daha sonra und getiriyoruz araya ve sonrasında onlar basamağını söylüyoruz. 22, 34, 34, 41, 41, 56, 56, 63, 63, 78, 78. Evet arkadaşlar, az önce de söylediğim gibi 80 veya 90'lı bir sayı da söyleyeceksek ne yapacağız? Yine önce birler basamağını, daha sonra und'u kullanacağız ve sonrasında onlar basamağını yazacağız. Evet, şimdi not alabilirsiniz. Evet arkadaşlar, buyurun sayılardan yine devam ediyoruz. Şimdi de sıra sayılarına bakalım, buyurun. Birinci erste, ikinci zweite, üçüncü dritte, dördüncü vierte. Bakın arkadaşlar ne yaptık? Şu ilk üçü yine her zaman olduğu gibi bütün dillerde farklılık gösteriliyor. Herhangi bir kurala tabi olamıyorlar maalesef. Ama dördüncüye baktığımızda ise ne var? Dördü yazdık. Bakın daha sonra T ekledik. Diğerlerinde de aynısını yapacağız.
Beşinci derken fünfte, altıncı sechste. Dikkat edelim bakın S harfini burada düşürmedik. Hangilerini düşürüyorduk? 16 ve 60'ta S düşmüştü ama 6. derken S'yi düşürmedik.
Onu şey mi? Oradaki kural şey mi oluyor hocam? Z ile S yan yana geldiği zaman oluyor galiba, değil mi?
Yani çoğu zaman öyle, bazen o kurala da uymuyor.
Anladım. O zaman kuralsız olarak sadece bilgiye sahip olacağız.
Evet. Evet, evet Ahmet Bey. Evet, 7. derken bakın N'i burada düşürdük arkadaşlar. Siebte şeklinde. 8. derken achte, 9, neunte, 10.
Buraya sadece E gelmiş mesela.
Buraya sadece E geldi. Çünkü kendi kökünde T var ya.
T, T olan yere aynen.
Evet, o yüzden sadece E getirdik. 10. Zehnte. Şimdi buyurun, onar bakalım. 10 neydi? Zehnte. 20. Bakın arkadaşlar, 20 yazıyoruz normal. Bir de S ekliyoruz. Zwanzigste. 30 neydi? Dreißig. Bir de E var. İ var burada değil mi? Zaten yazarken kendinden var. S ekledik. Burada kafanız karışmasın diye söylüyorum. Dreißigste şeklinde. 40 ne yaptık bakın? Vier yazdık. Vierzig yazdık. Daha sonra S ekledik. Vierzigste. Yine aynı şekilde olacak. Fünfzigste. Bakın. 60, sechzigste, 70, siebzigste, 80, achtzigste, 90. Neunzigste, 100. de einhundertste ya da hundertste nasıl söylersek. Evet, buyurun şimdi notlarınızı alabilirsiniz. Evet arkadaşlar, sıra sayılarımıza devam edelim. Bakalım şöyle aralardan nasıl oluyormuş. Ya 33'e bakalım. Drei, ne yaptık bakın. Önce birler basamağını aldık. Drei und V'yi ekledik. Sonrasında onlar basamağını yazdık. Söyledik. Dreißigste şeklinde. 45'e baktık. Yine aynı mantık. Önce 5 söyledik. Fünf. Sonra und. Vierzigste şeklinde oldu. 56'ya bakalım. Sechs und fünfzigste. 67. Sieben und sechzigste. 78, acht und siebzigste. 89, neun und achtzigste şeklinde yapıyoruz.
Genel anlamda herhalde sadece STE geliyor herhalde, değil mi hocam?
Evet, evet, aynen o şekilde.
Anladım.
Evet arkadaşlar, şimdi notunuzu alabilirsiniz.
Evet arkadaşlar, sayıları ve sıra sayılarını gördük. Şimdi tarihlere bakalım. Buyurun, nasıl söylüyoruz? 1453 mesela. Ne yapıyoruz? Öncelikle şöyle ikiye ayırıyoruz. 14'ü söylüyoruz. Vierzehnhundert. Daha sonra 53 söyleyeceğiz. Normalde 53 nasıl söylüyorsak. Önce birler basamağını drei, daha sonra und ve'yi getiriyoruz. Sonra da 50'yi söylüyoruz. 50 şeklinde. 1938. Yine aynı mantıkla gideceğiz. İkiye ayıracağız. Şöyle. Evet. Önce 19'u neunzehnhundert, daha sonra 38 şeklinde söyleyeceğiz. 1881 yine aynı şekilde olacak. İkiye ayıracağız. Yani 1800, daha sonra 81 şeklinde söylüyoruz. 2000'e baktığımızda 2000. Çünkü 2'nin yanında hiçbir sayı olmadığı için hundert bir şekilde söylemiyoruz. 2020 ne yapacağız? Yine 2'nin yanında sayı olmadığı için, 0 olduğu için 2020 şeklinde söylüyoruz arkadaşlar. Şimdi de yüzyıl ifadelerine bakalım. 5. yüzyıl derken fünfte, 5. biliyorsunuz sıra sayılarından hatırlayalım. Jahrhundert, yüzyıl demek. Fünfte Jahrhundert 5. yüzyıl oldu. 15. yüzyıla bakalım. 15. Jahrhundert. 11. yüzyıl 11. Jahrhundert. Evet, bir de milattan önce, milattan sonra nasıl söylüyoruz onlara bakalım. Milattan önce demek istiyorsak eğer ki vor Christus, eğer milattan sonra diyorsak nach Christus şeklinde. Biraz sonra saatlerde de göreceğiz. Vor var demek önce anlamlarına gelir. Nach sonra geçe anlamlarına gelir arkadaşlar. Her zaman böyledir. Tekrar edecek olursak eğer tarihlerimizi ne yaptık? İkiye ayırdık. Önce 14 söyledik. Vierzehnhundert, daha sonra 53 söyledik. 53 şeklinde. 1938'de de yine ne yaptık? İkiye ayırdık. Önce 19'u, daha sonra 38'i söyledik. 1988 şeklinde yaptık. 1881'de yine 2'ye ayırdık. Önce 18'i, daha sonra 81'i söyledik. 1881 şeklinde oldu. Evet, 2000'e baktığımızda ne yapıyoruz? Yanında sayılar olmadığı için sadece 2, yani 2000 şeklinde söylüyoruz. 2020'de yine aynı şekilde yanında sayı olmadığı için normal 2000 yukarıda olduğu gibi daha sonra da 20'yi söylüyoruz.
Zwanzig şeklinde oldu. Ve daha sonra ne yapmıştık az önce? Yüzyıl ifadelerine bakmıştık. Biz bunları sıra sayılarından hatırlıyoruz zaten. 5. demek için fünfte, daha sonra Jahrhundert yani yüzyılı getirdik. Fünfte Jahrhundert şeklinde söylüyoruz. Yine aynı şekilde 15. yüzyıl derken de 15. Jahrhundert, 11. yüzyıl 11. Jahrhundert, milattan önce, milattan sonra ifadelerimize bakacak olursak eğer ki milattan önce vor Christus, milattan sonra nach Christus şeklinde söylüyoruz. Saatlerde de vor ve nach'lara yer vereceğiz. Şimdi videomuzu durdurup notumuzu alabiliriz. Buyurun. Evet arkadaşlar, saatler de sayıların içerisinde olduğu için saatler konusuna yüzeysel bir şekilde bakalım ama daha sonraki derslerimizde saatler konusunda ayrı bir video halinde göreceğiz. O zaman detaylı bir şekilde bakarız. Buyurun saatlere bakalım. İki farklı şekilde gördüğünüz gibi official und inofficial şeklinde, yani resmi ve resmi olmayan dil, yani analog şeklinde söylüyoruz. Resmi dildekine bakalım. 0820 nasıl söylüyoruz? Önce bakın arkadaşlar 8 Uhr saati, daha sonra dakikayı 20 şeklinde. 22.45'e bakalım. Önce saat, daha sonra dakika olacak. 22 Uhr 45. 11.10 11 Uhr 10, 09.30 9 Uhr 30, 20.00 20 Uhr şeklinde söylüyoruz. Şimdi de resmi olmayan dilde nasıl söylüyoruz ona bakalım. Evet, mesela yüzyılda şeyde söylemiştik, milattan önce milattan sonra kısmında söylemiştik. Yani önce ve sonra ifadelerini saatler konusunda da göreceğiz demiştik. Bakın burada var, onlara da yer verdik. Önce ne yapıyoruz resmi olmayan saatte? Dakikayı daha sonra saat söylüyoruz. Evet, 08.20'ye baktığımızda 20 nach 8 şeklinde, yani 8.20 geçiyor şeklinde söylüyoruz. 22.45'e baktığımızda Viertel vor elf, Viertel çeyrek demek, 11'e çeyrek var şeklinde. Daha sonra 11 onu söylediğimizde ise zehn nach elf. Yani ne diyoruz? Saat 11'i 10 geçiyor şeklinde. 9.30 burada halb kullanıyoruz yarım ifadesini. Ama Almanca'da kural gereği ne yapıyoruz arkadaşlar? Bir sonraki saati söylüyoruz. Halb zehn şeklinde oluyor o da. Evet, 20.00'a baktığımızda ise acht Uhr. Normalde sonlarında Uhr'ları kullanıyoruz. Ama dediğim gibi başında da dersimizin başında söylediğim gibi ne yaptık arkadaşlar? Burada yüzeysel bir şekilde gördüğümüz için Uhr'ya yer vermedik. Saatler konusunda tekrar döneceğiz. Şimdi tekrar edelim isterseniz. 08.20 8 Uhr 20, 22.45 22 Uhr, 45, 11 10, 11 Uhr 10, 9.30, 9 Uhr 30, 20.00, 20 Uhr şeklinde söylüyoruz. Şimdi de inofficial'lara bakalım. 20 nach 8, evet 08.20, 22.45, Viertel vor 11, 11 10, 10 nach 11, 9.30, halb 10, 20.00, 8 şeklinde söyleyebiliyoruz. Evet arkadaşlar, sayılar konumuzu bitirdik. Ne yaptık sayılar konusunda, neleri gördük? Sayılar, normal sayılar, sıra sayıları, tarihlerin okunuşu, yüzyıllar, saatler ve aynı zamanda da milattan önce, milattan sonra onlara baktık. Evet arkadaşlar, bir sonraki aşamada ise ne yapacağız? Bizler sizlere ubersetzung kısımları vereceğiz. Yani çevirileri vereceğiz. Sizler kendiniz onları yapacaksınız ve daha sonraki aşamada ise onları birlikte yapacağız. Siz de kendinizi kontrol etme imkanı bulacaksınız arkadaşlar. Lütfen tartışmalar ve yorumlar kısmına sizler de kendiniz birkaç tane örnek alıştırma yaparsanız seviniriz. Şimdi yazabilirsiniz, notlarınızı alabilirsiniz. Daha sonraki videolarımızda görüşmek üzere.